CNN Türk muhabiri Serdar Er, TRT Haber muhabiri Muratcan Öztürk ve TRT Haber kameramanı Yetkin Torlak, Selçuk Üniversitesi Sultan Alparslan Kültür Merkezi'nde düzenlenen Soykırıma Şahit Olmak, Gazetecilerin Gözünden Gazze konulu panelde bölgede yaşanan insanlık dramını mesleki boyutlarıyla ele aldı. Panelin açılış konuşmasını Selçuk Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ahmet Ak yaptı.
İsrail'in yanlı medyasının katliamı yokmuş gibi göstermesine rağmen, bütün bu çabalara rağmen oradan dünyaya gerçekleri yansıtmaya çalışan gazeteci, basın temsilcisi arkadaşlarımız maalesef İsrail tarafından katledilmiştir.
Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Vedat Çakır da Gazze'de yaşananların sadece siyasi değil, insanlık onuru, adaleti ve gerçeği savunmanın meselesi olduğunu vurguladı.
Gazeteciler ise bu gerçeğin tanıkları, hafızası ve bazen de sesini duyuramayanların sesi olmuşlardır.
Açılış konuşmalarının ardından Kurumsal İletişim Koordinatörü Doçent Doktor Selma Selim Akyüz'ün moderatörlüğündeki panele geçildi. CNN Türk muhabiri Serdar Er, Batı medyasının Gazze'ye bakışındaki değişimi anlattı.
Batı medyasında Gazze hadisesi en baştan bu yana bizim hassasiyetimizde görülmedi. Ama son zamanlarda bu eylemlerle birlikte farklı bir boyut kazandı. Tabii son artık çaresiz bir şekilde medya artık buna sessiz kalamıyor. Bu da kamuoyunun baskısıyla oldu. Ama bu kamuoyu baskısını da bizim yerel olarak veyahut da diğer ülkelerin yerelde yaptığı haberlerle birlikte oluştuğunu gözlemledik.
TRT Haber kameramanı Yetkin Torlak da yaklaşık 10 yıl önce gittiği Gazze'nin 7 Ekim 2023'te başlayan İsrail saldırıları sonrası insanlığın görmediği düzeyde bir yıkım yaşadığını vurguladı.
Bu topluluğu bir Gazze halkı olarak düşünelim. Kapılar kapansın. Burada yaşayacaksınız ve her gün yanınızdan bir kişi vefat edecek. Gazze şu anda öyle bir yer.
Kudüs'ten çevrim içi olarak bağlanan TRT Haber muhabiri Muratcan Öztürk ise ateşkes kararıyla birlikte mesleki yoğunluklarının arttığını ifade etti.
Türk olduğunuzu öğrendikleri anda ya da işte Müslüman olduğunuzu öğrendikleri anda buradaki güvenlik güçlerinin davranışları 180 derece dönüyor, değişebiliyor. Ve bir anda karşınızda yani her an can tehlikesi yaşayabileceğiniz bir pozisyonla karşı karşıya kalabiliyorsunuz.